Evet, bugün İzmir Karya Family Resort'teyiz. Eski, eski adı Paradise'miş. Bu büyük olan ve tek havuzu. Oldukça kalabalık. Genelde bu havuzda e, şezlong inanılmaz yetersiz. E, şezlongda yer bulabilmek için sabahın altısında falan kalkıp havlu atmanız lazım. Öbür türlü çok kötüsünüz. Mahvoluyorsunuz. Şu an sahil plajına geliyorum. Sahil plajı resimlerde ve görsellerde olduğu gibi değil, oldukça bakımsız. Hatta sahil bile diyemeyiz. Şu an yan taraftan giriyorum. İlerliyorum. Aslında otelin konumu iyi fakat yönetimde bir sıkıntı var sanırım. Çünkü ee, kumsalına hiçbir şekilde en ufak bir yatırım yapmamışlar. Denizi o kadar iyi değil. Ee, şu an köprünün altından geçeceğim. Sonrasında e, ana sahillerine geliyorum. Yürümek bile çok zor. Yani benim gördüğüm otel e, hiçbir şekilde sahile en ufak bir yatırım yapmamış. Şezlong desteği yok, şemsiye desteği yok. E, sahil olabildiğince çok kötü ve bakımsız. Şimdi ana yüzme yerine geliyorum. Evet. Bu arada şuradaki sarı jet ski var Ferrari modunda. on beş dakikaya dört bin lira istiyorlar. <laughs> Bilginiz olsun. Öbür yeşilleri iki bin beş yüz lira. Onlar da on beş dakika. Hem pahalı hem süre çok az. Şimdi insanların yüzdüğü ana sahile geliyorum. Kumsal çok kötü. Kirli, bakımsız. Yani topu topu zaten toplasanız galiba on beş yirmi tane bir şezlong var. Bilemediniz yirmi beş tane. Yerler çok kötü, kumsal çok bakımsız. En ufak bir dediğim gibi yatırım yok. Artı şu tellerin olduğu yerden normal vatandaş da girebiliyor. Kamp atan bile gördüm. Yani mevzu bu. Dediğim gibi Karya Family Resort'teyiz. Eski adı Paradise. Ö- Özdere'ydi galiba. İnternette Karya olarak arattırırsanız sadece büyük bir ihtimal benim çekeceğim videoyu göreceksiniz.
Gördüğünüz gibi direklerde şemsiye yok. Şezlonglar en son ne zaman temizlendi belli değil. Bu kadar.